Bugün bir haftada 1 kilo nasıl verilir?
Whoa, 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 whoa.
Ve sevgiliniz biraz kilo versen iyi mi olur dediğinde ondan neden ayrılmanız gerektiğini söyleyeceğim.
Boşanın gidin abicim ya.
Ve kalçamı büyütüp bacaklarımı nasıl incelttiğim özel antrenmanımı sizlerle paylaşacağım. İzlemede kalın. Birazdan fitness'a gideceğim. Birlikte makyaj yapalım istedim. Makyaj yaparken de birazcık konuşalım istedim. Bugünün konusu sevgilin biraz zayıflasan iyi olur dediğinde neden ayrılmalısın ondan? Biraz zayıflasan iyi olur dediğinde seni beğenmiyor mu? Yoksa artık senden hoşlanmıyor mu? Yoksa seni aldatıyor mu? Ya da seni gerçekten düşündüğü için, senin sağlığının iyi olmasını istediği için ve senin zayıfladığında kendini daha güzel, daha motive hissedeceğin için mi senin zayıflamanı istiyor? Bence 3 tane seçenek var. Birincisi, sevgilin sana zayıflasan iyi olur dediğinde eğer sana baskı yapacak şekilde bunu söylüyorsa, üstünde baskı yaratacak şekilde bunu söylüyorsa seni artık sevmiyordur, seni aldatıyordur. İkincisi, sevgilin biraz zayıflasan iyi olur dediğinde eğer küçümser şekilde söylüyorsa seni kesin aldatıyordur. Bence yani direkt bırak bu çocuğu.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Net. Aldatmasa bile gözü dışarıda yani bu çocuğun. Üçüncüsü, sevgilin biraz zayıflasan iyi olur dediğinde eğer gerçekten sevgilin böyle senin sağlığını düşündüğünü hissediyorsan, yani gerçekten sevgisinden eminsin ve sen böyle daha çok motive ol, daha çok kendini iyi hisset falan diye istediğini biliyorsan biraz düşünülebilir. Belki düşünülebilir. Şimdi esas konumuza gelelim. Bir haftada 1 kilo nasıl verilir? Bunu konuşalım. Bunda asıl sır kalori açığı oluşturmakta. Kalori açığı ne demek? Günlük alman gereken kaloriden daha az kalori alman gerek. Ve bunu yaptığında otomatik olarak kilo veriyorsun. Bu da Günlük kalorini hesaplaman gerek. Günlük alman gereken kalori miktarı var senin. Ve bunu sen hesaplayan uygulamalar var. Oradan öğrenebilirsin. Günlük yiyeceğin şeyleri de hesaplayan uygulamalar var. Oraya yediğin şeyleri yazınca direkt otomatik olarak ne kadar kalori aldığını yazıyor zaten. Bunlara bakarak sen hesaplayabilirsin günlük aldığın ve alman gerekeni. Örnek olarak günlük 2100 kalori alman gerekiyor senin normalde. Sen 1000 kalori almaya başladın ve 1100 kalorilik açık çıktı. Sen o 1100 kalorilik açıkta bir hafta boyunca devam ettiğinde bir haftada 1 kilo yağ yakmış oluyorsun. Ve sen bunu örnek olarak biraz daha fazla yemek yemek istedin o gün. 1500 kalorilik yemek yedin ve 600 kalorilik açık çıktı. Sen o kalan 500 kaloriyi kardiyo yaparak tamamlayabilirsin ve kardiyo yaptığında yine sen bir hafta boyunca 1 kilo yağ yakmış olursun ama diğer taraftan kardiyo yaparak onu tamamlamış olursun ve daha fazla yemek yemiş olursun. İkisini de tercih edebilirsin. Birazdan fitness'a geçeceğiz. Orada özel antrenmanımı paylaşacağım. Unutmadan devam edin videoya. Birazdan çok güzel şeyler olacak. Görüşürüz. Herkese selam. Evden çıktım.
İşten yeni çıktım.
Spora gidiyorum.
Kendimi gangster gibi hissediyorum.
Burası hava çok güzel gerçekten. Bayağı güzel. Güneşli. Soğuk değil ve ben mont giydim aslında, mont giymesem de olurmuş. Çok kalın oldu. Ama olsun. Şimdi spora gidiyorum. Alt vücut günüm bugün. Dün, pardon, az önce ilişkilerden konuştuk işte. Sonra diyetten konuştuk, kalori açığından konuştuk. Bence gerçekten ilişki konusunda mesela spora gitmek isteyen erkek arkadaşınız varsa ya da kız arkadaşınız varsa bence iki taraf da birbirini desteklemeli. Çünkü gerçekten erkekler daha çok hani vücuduna baktığında daha çok özgüvenleri yerine geliyor ve kızlarda da aynı şekilde. Güzelleştikçe, fiziği daha güzel oldukça kendilerini daha iyi hissediyorlar ve bu psikolojilerine daha iyi geliyor, motivasyonunu arttırıyor ve ilişkileri aslında daha böyle bir level atlıyor gibi bir şey oluyor.
Bence iki taraf da birbirini desteklemeli ve hatta birlikte spora falan gitseler çok daha güzel olur. Biz bunu denedik ve gerçekten bayağı motive ediyor ve çok eğlenceli oluyor gerçekten. Mesela ben spora gitmiyordum ve spor yapmayı da seven bir insan değildim aslında. Ama erkek arkadaşım işte beni destekledi, işte spora git şöyle böyle çok seversin falan. Denedim ve gerçekten hoşuma gitti. Yani böyle spora gitmek bana böyle psikolojik olarak da aşırı iyi geldi. O yüzden aşırı hoşuma gitti ve devam ediyorum. Sonra birlikte de denedik spora gitmeyi de. O da çok eğlenceli. Bu şekilde bence herkes birbirini böyle destekleyerek hem iki tarafta böyle motive olur. Bence gayet hoş oluyor yani. Deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlerle şimdi ağırlığı çözmeye çalışacağım.
A few moments later.
Şimdi leg extensions diye bir hareketimiz var. Onu yapacağız. Bu quadsları çalıştırıyor. Yani ön bacak. Ön bacağı çalıştırıyor. Bu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Hafif gelirse eğer artırıyorsunuz. Siz ilk başladığınızda da bu şekilde kademe kademe arttırabilirsiniz. 5, 6, 7, 8. Bu üst bacağı, ön bacağı pardon, ön bacağı çalıştırıyor. Bu şekilde yukarı kaldırarak yapıyorsunuz. Bunun adı leg extensions. Şimdi ikinci sete geçiyorum arkadaşlar. Aslında ilk set böyle biraz alışma seti gibi yapabilirsiniz. Ağırlığınızı bulmak için falan. Burasını ben indiriyorum bacaklarımı tutsun diye. Bu yanlardan tutabilirsiniz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi diğer hareketimiz var. Bu da leg curl hareketi. Bu hareketimizde tam tersi aslında. Tam tersi bacaklarınızın altına getiriyorsunuz bunu ve aşağıya doğru çekiyorsunuz.
Many months later.
Bu harekette arka bacaklarınızı çalıştırıyor. Arka bacak kaslarına da hamstrings deniyor. Yapamadım.
One eternity later.
Bunların hepsini tamamlamanız gerekiyor. Kendinize göre makinelere ayarlamanız gerekiyor. Bu arka bacağı çalıştırıyor dediğim gibi. Oradaki kasların adı da hamstrings. O kasları çalıştırıyor. Böyle baldırlarınızı falan hissediyorsunuz hareketi yaptığınızda. Bunda da aynı şekilde ağırlığınızı bulup yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Hiç saymadım. Ay. Evet, şimdi ikinci sete geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi lunge yapacağız. Bütün ağırlıklarımı alıyorum. Ayak ucunuza basamak da koyabilirsiniz ama ben şu an koymayacağım. Şu şekilde adımlama yapıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyorum.
Bunu da isterseniz 2 set, isterseniz 3 set de yapabilirsiniz. Bu da ön bacağı çalıştırıyor. Yani bu kısımları falan. Ay çok nefes nefese kaldım. Ön bacağı çalıştırıyor. Ön bacak da aynı leg extensions gibi. Aynı yeri çalıştırıyor yani bunlar. Adımlama da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an leg press yapacağım. Ayaklarımı o şekilde gördüğünüz şekilde koyuyorum. Hafif hafif ileriye ittirip tekrar kendime doğru gelecek ağırlık. Burada önemli olan dizlerinizi tamamen düz bir şekilde tutmamanız. Yani ileri ittirirken bacaklarınız yine hafif böyle bükülü şekilde kalması gerek. Yoksa bacağınızı sakatlayabilirsiniz. Birazdan şimdi size burada salonu gösteriyorum. Salonda goril resimleri var. İsmi Goril Bey çünkü. Reklam değildir bu arada. Birazdan squat'a başlayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi squat için hazırlayacağım.
Burada squat malzemelerimi ayarlıyorum. Birazdan ağırlıkları indireceğim. Ve makinenin boyunu kendi boyuma göre ayarlayacağım. Şimdi ağırlıkları indirdim. Makineyi ayarladım. Havlumu tekrar sırtıma koyuyorum. Ki sırtım acımasın diye ağırlıkları tekrar yerleştiriyorum ve başlayabilirim. Şimdi hareketimi düzgünce yapmaya çalışıyorum. Siz de belinizi sakatlamadan düzgünce yapmanızı öneririm. Çok fazla ağırlığı arttırmadan. Şimdi ikinci sete geçiyoruz. Sizin diyet süreciniz daha önce oldu mu? Kilo veren var mı? Ya da size dalga geçen oldu mu? Benim sürecim bu şekilde ilerliyor. İsterseniz benimle beraber daha önce başlamadıysanız bu sürece katılabilirsiniz. Ve hedeflerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bu video ile hep birlikte başlayalım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza göstermeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.